Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, ilçemizin çok değerli muhtarları, kıymetli basın mensupları ve kıymetli misafirlerimiz. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü çelenk sunma töreni gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız.
on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'ne hoş geldiniz. Muhtarlık Müessesesi'nin kuruluş günü olan on dokuz Ekim, Başbakanlığın on dokuz Ekim iki bin on beş tarih ve on bir sayılı genelgesi, ülkemizde yerel demokrasinin en eski örneğini temsil eden Muhtarlık Müessesesi, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılından bu yana faaliyetini sürdürmektedir. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla işli-, ilişkilerinde aracı bir rol oynarken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirmektedirler. Muhtarlarımız, muhtarlık müessesesinin ihtiyaçları, karşılaştıkları sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileri, önerileri ile bu müessesenin tarihsel bağlarını koruya-, koruyarak geleceğe ilişkin vizyonun belirlenmesine yönelik çalışmaların yürütülmesi amacıyla on dokuz Ekim gününün Muhtarlar Günü olarak belirlenmesi uygun görülmüştür. dokuzuncu senesini kutladığımız Muhtarlar Günü için bugünün Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Cumhurbaşkanımıza, Gazi Meclisimize ve emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz.
Tüm muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü sağlıklı, başarılı, daha nice günlerin kutlanması dileğiyle, dileğiyle katılımcılara teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Ayrıca geçtiğimiz günlerde e, mahallelerimizde çıkan orman yangınlarında e, zarar gören e, mahallelerimiz ve mahalle sakinlerimize geçmiş olsun dileklerimi sunarız. E, ayrıca bu yangınların söndürülmesinde çok büyük emeği geçen kamu, kurum, kuruluş, kaymakamımız, belediye başkanımız, jandarmamız, polisimiz, orman işletmemiz, tüm devlet dairesi mensuplarına da ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz.
Para vermiyor. Vermedik yani. Biliyorsunuz iki gündür taş başında bir yangın başladı. Onunla mücadele ettik. Çok şükür dün akşam saatlerinde söndürüldü. Kaymakamla beraber sizler, işte komutanımız, emniyetimiz hep beraber oradaydık. Hiç ayrılmadık. Sabaha kadar oradaydık. Dün de akşam saatlerinde artık kontrol altına alınmıştı. Ben tekrardan herkese, hepimize geçmiş olsun diyorum. Bugün de hemen ardından Muhtarlar Günümüzdü. Biliyorsunuz iki bin, şey, iki bin on beşte alınan kararla e, Muhtarlar Günü ilan edilmesi sebebiyle bugün sizlerle beraberiz. Ben gününüzü kutluyorum tekrardan. İnşallah yeni yıllarda, yeni dönemlerde hep beraber hizmet etmeyi bizlere nasip eder diyorum. Hepinize katıldığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Sözü kaymakamlığa.
Evet Sayın Başkanım, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli muhtarlarımız. Ee, ben de hepinizin Muhtarlar Günü'nü öncelikle kutluyorum. Başkanımızın dediği gibi çok büyük bir afeti ucuz atlattık. Ee, iki gün süren yoğun bir mücadeleyle, herkesin yoğun bir emek, emek katkısıyla e, yangın söndürüldü çok şükür. Tekrardan tüm Dalaman'ımıza hepimize geçmiş olsun. Muhtarlar Gününüz kutlu olsun.
Muhtarlık müessesesi e, dernek başkanımızın söylediği gibi bin sekiz yüz yirmi dokuza dayanan bir geçmişi var. Türkiye'de şu anda görev yapan hiçbir kurumun o kadar geç, eski bir geçmişi, eski köklü bir tarihi yok. Onun için de onun içindir ki demokrasimizin en eski, en köklü kuruluşu muhtarlık müessesesidir. Ee, muhtarlar, muhtarlar kendi görev yaptıkları alanlarda devletle vatandaşların arasında bir köprüdür. Onların talep ve ihtiyaçlarını devlet kademelerine ileterek bu sorunların çözülmesi için çok önemli bir görev icra etmektedirler. Hepinize görevlerinizde başarılar diliyorum. Tabii bizim de e, kırsal alanlarda, kendi mahallelerinizde e, gözümüz, kulağımız, her şeyimizsiniz. Muhtarlarımızın büyük bir kısmı zaten yüzde altmıştan fazla bir kısmı değişti. Üçte ikisilik bir kısmı değişti. Yeni seçilen muhtarlarımız var. Eski muhtarlarımızın sayısı azaldı. Onlar da artık görevlerine alıştılar. Ee, artık seçim bitti. Seçimden seçim, seçim bittiği için artık sen oy verdin, ben oy vermedim şeyler artık kalmadı değil mi? O, o işleri kapattık artık. Muhtarlarımızdan özellikle ben tarafsızlıklarını, korumalarını herkese eşit eşit mesafede e, e, hizmet etmelerini özellikle önemli rica ediyorum. E, dediğim gibi köylerimizin, mahallelerimizin birçok hizmete de ihtiyacı var. Ee, bizler devlet daireleri olarak, kamu kurumunda görev yapan e, memurlar olarak e, bu ihtiyaçların giderilmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ancak özellikle altyapı sorunlarında, altyapı ihtiyaçlarında top belediyede. Belediye başkanımız da bu hizmetleri yapmak için gerçekten gece gündüz demeden çalışıyor. Ancak ekonomide kötü bir döneme denk geldik maalesef. Yani hem belediyede hem de devlet dairelerinde biraz paranın da e, tasarruflu kullanıldığı bir zamandayız. İnanıyorum ki çok yakın bir sürede bu e, ekonomik durumlarda kötü halinden kurtulup normal hale gelecektir. Ben o zaman inanıyorum ki e, tüm talepleriniz, ihtiyaçlarınız da çok hızlı bir şekilde giderilecek. Hepimiz bunun e, bilincindeyiz ve bunu yapmak için e, var gücümüzle çalışıyoruz. İnşallah dediğim gibi e, ekonomi düzeldiği zaman şu anda hepinizin hazır bir şekilde cebinde söylediği, şunu da istiyoruz, bunu da istiyoruz diye e, ta, istediğiniz taleplerin hepsini ben yapaca-, yapacağımızı özellikle taahhüt ediyorum inşallah. Ee, güzel bir ekibiz, güzel bir birlikteliğimiz var hepimizin. Dalaman'ın diğer ilçelerden ayıran kısmı da bu zaten birlik ve beraberliğin üst seviyede olduğu, herkesin birbiriyle kardeşçe geçindiği, birbirine yardım ettiği bir e, görev anlayışıyla bizler e, görev yapıyoruz. Devletin tüm daireleri e, bunun bilincinde. Belediyemizde de bir, bir güzel bir birlikteliğimiz var. E, ben hepimize yaptığımız görevlerde e, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum sizlerle beraber. Tekrardan Muhtarlar Günü'nüzü kutluyorum. E, bu Yemeği de tertip eden başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Sizler de geldiniz. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben sadece <clears throat> birkaç yaptığımız, özellikle kırsalla ilgili yaptıklarımı söyleyeyim. Ee, daha sonra yapacak olduklarımı söyleyeyim. Geniş, kapsamlı e, konuşmalarımızı daha sonraki muhtarlar toplantımızda siz de uygun görürseniz orada birebir e, konuşma fırsatımız olur. Öncelikle bir kanayan yaramız vardı işte Kayadibi Kepez arası. altmış beş günü buldu herhalde, şu an altmış beş altmış altı gün oldu başlayalı. Ama e, gidenler görmüştür. Hani kapsamlı bir çalışma yaptık. Öyle üstün körü değil. E, alt yapısıyla, üst yapısıyla, dolgusuyla e, bir çalışma yürüttük. yedi kilometrelik. Ben e, o anlamda başta Erdal abime çok teşekkür ediyorum. Orada bizi gerçekten hani sanki belediye çalışanıymış gibi, belediye personeliymiş gibi yedi yirmi dört e, bize orada destek oldu. E, diğer yine Kızılkaya, Kavacık, Sabunlu, Çöğmen, Darıyer o taraftaki yani o hatta olan muhtarlarımız hepsi e, desteklerini esirgemediler. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Ardından Bayram Dağı'na başladık. E, Bayram Dağı e, bu hafta asfaltı atılıp daha sonra Bayram Dağı Kızılkaya arasındaki bir beş kilometrelik yolu asfaltlayacağız bu dönem. Ondan sonra e, zaten önümüzdeki hafta içi de greyderimiz biliyorsunuz bir iki aydır e, arızalıydı. Büyük sıkıntı yaşattı bize. Parça gelmedi yurt dışından, Almanya'dan. O sebeple biraz hizmetlerimiz aksadı. Hemen bu hafta artık greyderimiz köylere çıkacak. E, özellikle e, kırsal mahallelerimize. Yanında iki kamyon, bir kepçe, bir greyderle beraber e, en azından bir çakıllama işlemini e, bitirelim dedik. Ardından hemen parke ihalesini yaptık. Bu hafta ihale, e, işçilik ihalesi yaptık daha doğrusu. Parkesini biz verip bir müteahhitle anlaştık. E, bu hafta sonuçlanacak. Hemen yine kırsalda e, parke, belki çok büyük çalışmalarımız olmayacak ama parke anlamında en azından kısa vadede yani mecbur işte engellisi, yaşlısı, evine hiç çıkamayanların yollarını bu dönem temizlemek, bitirmek adına başlayacağız. Merkezde e, ne yapacak olursak Seyfet, şey, Şehit Karaoğlan Caddesi ve Cengiz Topel'le e, iki caddemiz var zaten en büyük sorunlu merkezde. Onların yazılarını tüm kurumlara yazdık. bir Eylül'de yazdık. Gelecek bir Eylül'de de kazmayı yani asfaltını atacağız. Ona göre bütün kurumlar şimdiden e, altyapısını tamamlasın. Daha sonra hatta altına not yazdırdım. Özellikle yol yapıldıktan sonra kimseye yol kazı izni verilmeyecektir diye. E, bir yıl önceden tüm kurumlara yazdık. E, gerekli işlemleri yapın diye. Merkezde önemli olan o var. E, aşağı yukarı bir aslında daha erken Başlayacaktık. Hatta Kaymakam Bey seçimde söz ver dedim. Kapıkarkı şimdi kendi köyüm olunca ilk kazmayı dedik Kapıkarkı'ndan vuracağız. İlk kazmayı Kayadibi'ne gitti Erdal abiye. E, orada bir yol sözümüz vardı. Karadere, Çeştepe, Cumabeleni bozuk, aynı Kepez gibi, Kayadibi gibi. E, bir on beş yirmi gün sonra oraya başlayacağız. Taşbaşı'nda düğün salonumuzu tamamladık. E, benden önceki başkan sağ olsun başlamıştı. Onlara da teşekkür ediyorum. Biz devam ettirdik, bitirdik. Ufak tefek işleri kaldı. E, Gürköy'ünde on altı dönüm bir orman işletmeden, yani Orman Genel Müdürlüğü'nden ara-, arazimizi imzaladık geçtiğimiz günlerde. Oraya da bir düğün salonu e, projemiz var. İnşallah gelecek yılda onu tamamlayacağız e, muhtarımla beraber. Ardından Tigem'den yine e, bizim eski Çamlık diye bildiğimiz yer, işte e, Kaymakam Bey'in lojmanı karşısı, o hastanenin olduğu yer. yirmi dokuz yani otuz dönüme yakın bir arazi. Seçimden kısa bir önce süresi bitmiş yani. Ya bize tahliye kararı gelmişti oranın. Boşaltın diye. Süresi dolduğu için yenilememişler. Biz tekrardan müracaat ettik. Biraz ücretli yüksek oldu ama yine sonuç itibariyle orayı da geçen hafta kiraladık. Yani belediyemize bünyesine kazandırdık. Şimdi bir proje hazırlatıyoruz. Bir, e, birkaç mimar var görüştüğümüz, tasarımcı var. Oraya da güzel şehrimize, kentimize yakışır bir zamanla insanların hava alabileceği, çünkü orası yeşillik biliyorsunuz, ağaçlarla dolu bir alan yapacağız orada. Ee, onun haricinde aklıma gelen rutin çalışmalarımız devam ediyor. Yani atladım.
Halk, halk ekmek falan.
E, aynen. E, bir tane halk evi açtık. Şimdi iki Kasım'da e, Altıntas mahallemizde açıyoruz. Tam Beskese ile Altıntas'ın orta, yani sınır Gökler Bobinajı diye herkes bilir. Bir, iki Kasım'da açılışı var. Ee, orada ikinciyi açacağız. Daha sonra hemen yine bir ay sonra Söğütlüyurt'ta bir e, muhtarımızın evinin yanında bir yer var, park. Parkını falan yapıldı. E, binası yapılacak. Şimdi başlıyoruz ona da bu hafta. E, üçüncü halk evimiz orada olacak. E, aynı zamanda Söğütlüyurt'ta muhtarlık binamızı da içine oraya e, konuşlandıracağız. İşte Altıntas'ta da muhtarlık binamızı artık muhtarımla karar verip ya mevcut günlüklük parkın mesire alanı içine ya da şimdiki yaptığımız yer o nereye uygun görürse ya oradaki halkımızla bir görüşecek. Ondan uygun gördüğü yere muhtarlık binalarımızı da e, yılbaşına kadar tamamlamış oluruz diye hedefliyoruz. Yine halk ekmek projemiz var. üç var diye çalışırsa kırk beş bin ekmek üretim kapasiteli. Ee, biz şimdilik tek vardiyada çalıştırmayı planlıyoruz. Talep arza göre de e, Ona göre arttıracağız. O da şu anda inşaatına başladık. Mevcut bir binayı zaten tadilat ederek e, orada uygulayacağız. Hani sıfırdan bir bina yapmıyoruz. Mevcutlarda kullanılmayan binalarda değerlendirmek adına en azından bir hem de tasarruf tedbirlerimiz olması sebebiyle yılbaşında şey yapacağız. E, açılışını yapmayı planlıyoruz halk ekmeğinde. E, parklar zaten söylemeye gerek yok. Hani parklarımızı olabildiğince tamir bakımını yapıyoruz. Talep istek çok ama e, yetişmek işte bütçeden dolayı da biraz zor. E, bazı konularda eksik kalıyoruz biliyorum. E, belki bazen yer yer sizleri oyalıyor da olabiliriz. İşte tamam halledeceğiz, bakıyoruz, ediyoruz diyoruz ama inanın ki yetişmekte zorlanıyorum. Ekip arkadaşları da öyle. İnşallah önümüzdeki yıl işte biraz daha bu biliyorsunuz bizim imar da son bir buçuk yıldır e, Dalaman Belediyesi inşaat ruhsatı kesemiyor. Ee, inşallah yılbaşına bizim meclisten geçti. Kasım'da Büyükşehir Meclisi'ne gelecek. İşte komisyon, komisyondan geri meclise, askı falan derken Ocak on beş Şubat'ı bulacak gibi duruyor. Onu da açtıktan sonra biraz daha bütçemizi de e, bir toparlamış olacağız. Zaten yapmış olduğumuz tasarruflarla bayağı bir hani yol hale aldık. Sadece Kayadibi Kepez yani yedi kilometrelik olan yolda on beş milyonu buldu bize. Baktığımızda hiçbir şey yapmamışız gibi görünüyor. Yani yolda baksan bir şey yok gibi ama altyapısıydı, dolgusuydu. on beş milyona yakın bir maliyet çıktı yedi kilometrede. Malzeme parası çok yani şeyler çok pahalı. Aldığımız malzemeler. Bir de bizim yeni dönemdeki anlayışımız az yol, sağlam yol. Yani işte göstermelik. İstesek hani biz Kayadibi Kepez'i on günde yapardık. iki milyona, üç milyona mal edip de çıkabilirdik. Ee, orada ama dedik ki hani yapılmışken bir kere yapılsın. Aynı yere dönüp durmanın artık bir anlamı, mantığı yok. O sebeple e, yeni dönemde yani az yol yapıp ama sağlam yol. Bir daha bir daha aynı yerlere dönmenin anlamı yok diyorum ben. Dediğim gibi tekrardan katıldığınız için teşekkür ediyorum. Çok hani bire bire girmeden varsa söylemek istediğiniz konular onları alabiliriz.
Merkezde muhtarlık ve dernek binası vardı başkanım. Bize söylenmişti herhalde.
Aynen. Ee, Büyükşehir'den aradılar beni de.
Evet.
<clears throat> Şöyle yapacağız. Ya bir beraber bir park belirleyip parkın içine yapalım diyorum ben. Ya da e, Kaymakam Bey e, şimdi taşınacak, yani kaymakamlığımız taşınınca bizim alt katta ka, e, tapu kadastronun durduğu dükkan belediyemize ait.
Hmm, evet, oralar boşalıyor. Evet.
Yani ya oradan hani belediyeden bir yer tahsis yapacağız o bina oradan ya da hani biraz daha ayak altı hani insanlarla iç içe olmak adına olsun derseniz
Bizim şeyin önünde yer var, göstermiştim ben. İlgililere de olur dediler. Ee, Basket sahasının yol tarafı. Orada düzgün bir yer var.
olabilir. Yani ben biraz da işin gerçeği benim için aslında maliyetli, hani ben normalde istemem lazım ama aşağıda olması aynen.
Çok e, lüks bir şey istemiyoruz zaten. Bir kulübe yani şey ahşap konteyner konteyner de olabilir.
Tabii tabii aşağıda olması daha iyi. Halkın daha ulaşılabilir olması adına e, olabilir.
Evet. Büyükşehir'den de yardım isteyebiliriz o konuda.
Yani
Onlar da söz verdiler çünkü.
olabilir, onu belki dediğiniz gibi büyükşehir'e yaptırma imkanımız olabilir.
Yıkabilirler.
Aynen. Erdal abi atlayabiliriz. Erdal abi ilk iki yıllık şeyini kotasını doldurdu. Var mı abi? Erdal abi.
Yok, bizim şu anda bir isteğimiz yok başkanım. Sağ olun, teşekkür ederim.
Benim düğün salonu e, Milli Eğitim'den izin aldık gibi yazısını yazdık. Allah'ın izniyle e, çıkacak. Orayı kapatmanızı istiyorum başkanım. Kaymakam Bey'im de burada.
Evet. Okulun önünü mü?
Evet.
Ee, orada emin miyiz?
Evet, eminiz orada.
Hayır, ben az daha ileri mi yapsak diyorum.
Yok, tam orası mevki, e, bütün merkez orada olduğu için e, bütün toplantılar, seçimler falan hepsi orada olduğu için orası diyor.
Tamam. Orada ben hani otopark sıkıntısı var ya, ondan dolayı demiştim.
Yok, otopark sıkıntısını e, şeye yapacağız. Yola yapacağız yani.
Tamam. Yani vatandaşlar yani siz öyle uygun görürseniz oraya yaparız.
Aynen. Aynen.
İzinler çıktıktan sonra hemen gelecek yıl başlayabiliriz.
Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Düğün salonu alt zemini en acil o var şu anda. Parke veya beton.
Başkanım, biz sizinle görüştük ama yine de şu anda acil olan e, bir Rotfix karalım. Çünkü asfalt mevcut yollarımızda çukurlar açıldı. Önünden gelen kış. Onları bir ara bir araçla gönderirseniz şu an acil olan. Diğerlerini zaten sizinle beraber konuştuk. Biliyorsunuz. Şey yapmamıza gerek yok.
Ee, şeydeki e, Sazak yolunu aynen aynen yok hani söyleyeyim burada Sazak yolunu e, bir yedi kilometre var mı?
Diğer yerlerde de var. Evet.
Var değil mi ölçtüğümüzde?
Vardı.
Belki daha fazla.
Evet.
Sazak yolunu tamamen artık çok masraf etmeyelim bu yıl.
Onu yeniden yapmamız gerekiyor.
Çok büyük şeyler varsa kapatalım.
Evet.
Ee, gelecek yıl asfalt yapacağız. Çünkü şeyini ömrünü tamamlamış.
Evet.
Ömrünü tamamlamış yere de yani masraf edip durmanın bence bir alemi yok. En kısa sürede gelecek yıl hemen asfaltını yapalım oranın.
O zaten asfaltlık şeyinden çıkmış.
Aynen.
Çoğu yeri toprak oldu. Onu zaten öyle yaparız ama yine de bir e, Rotfix'te diğer yerleri dolanmamızda fayda olacak.
Tabii göndereyim. Tamam.
Muhtarlar toplantısını alalım. Bugün ben hanım bozmayalım. Önümüzdeki süreçte bir toplantı yapalım beraber hocam.
Ama biz büyük bir felaket geçirdik. Bu felakette bu milletin birlik ve beraberliğini görmüş olduk. Yanımızda Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımız, efendim Büyükşehir Belediye Başkanımız, en önemlisi iki tane gece gündüz bizim yanımızdan ayrılmayan Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanıma canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Ve yakın e, Kızılkaya Muhtarım, Çöğmen Muhtarım, Kavacık Muhtarım bizzat yanımdaydı. Onlara da teşekkür ediyorum. Diğer muhtarlarımız birebir aradı. Onlara da teşekkür ediyorum. Allah böyle bir felaket bir daha göstermesin diyorum. Büyükşehir Belediye Başkanım, aynı zamanda Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin de aracını gördüm orada. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
O tek şeyle mi?
Evet.
Şurada şöyle bir takmışım dönecek mi? Durmayalım da.
Aynen. Müdürüm sen bir kişiye vereceğim. Bir tane daha versin müdürüm yoksa.
Evet tamam. Hadi tamam sen. Gel bakalım şöyle muhtarım. Hadi muhtarım gel.
Aynen.
Kurt kapağını yaptık.